C H P Yerel Yönetimler Marmara Çalıştayı'nda konuşan C H P Yerel Yönetimlerinden sorumlu Genel Başkan Yardımcısı Ahmet Akın, otuz bir Mart seçimlerine yönelik açıklamalarda bulundu. Özel stratejiler yaptıklarını ifade eden Ahmet Akın, Cumhuriyet Halk Partili olmayan tüm büyükşehir, il ve ilçe belediyelerimize yönelik analiz ve çalışmalarımızı yaptık ifadelerini kullandı.
Ve kazanma potansiyelimizin yüksek olduğu bütün büyükşehir, il, ilçe, belde, belediyelerimize yönelik analiz ve hedefleme çalışmalarımızı yaptık. Bir taraftan kongre sürecimiz devam ederken yerel yönetimler olarak hiçbir zaman kaybetmeden bu bölgelere özel olarak çalışmalar yapıyoruz. Ve her bölgeye özel stratejiler üzerinde çalışıyoruz. Belediyelerimiz Türkiye genelinde her kesime hitap eden pek çok sosyal hizmeti hayata geçirdiler. Büyükşehir belediyelerimiz başta olmak üzere hali hazırda uygulanan ve vatandaşlarımızın memnun kaldığı örnek projelerden tüm belediyelerimizin faydalanabilmeleri için örnek proje uygulamalarının yer aldığı bir proje havuzu oluşturduk.